Atıkların hikayesi. Dünyamız her geçen gün daha da pisleniyor. Pislenmeye de devam ediyor. Peki ya bu çöplerin bu çöpler ne zaman ne zaman ne zaman toplanacak? Ay Allah'ım, buranın hali ne? Evet, her yer çöp möp dolu. Bunlar çöp, çöp kutusunu, kutusunu mu görmüyor? Ay Allah'ım, bildiğin her yer çöp, baksana. Her yer, her yer. Ay, üf, o pet şişeyi kim attı? Ya Allah'ım, buraya, buraya bir el koymalıyız. El koyulmazsa dünyamız mahvolacak. Güzellikleri kötüleşecek ve dünyamız çok kirlenecek ve hayvanlarımız zararlanacak. Evet, buna bir dur demeliyiz. Ne yapabiliriz? Neyse, hadi planlarımızı ele alalım. Evet, yani çocuklar nasıl oynayacak burada? Evet, piknikler nasıl yapılacak? Üf, şunlar da, üf. Gitsin artık şunlar ya. Bir plan yapmalıyız. Buldum, afiş asalım. Afiş? Olabilir. Ben buldum. Bir doğa, bir, bir doğal parti yapalım. Olabilir. Ama doğal parti, doğal partilerin olması için afiş de asmalıyız. Bence benim söylediğim ilk şey güzel olabilir. Ee, ilk dediğini düzen yapsak mı? Olabilir. Hadi başlayalım işe o zaman. Tamam, ben buraya git, sen dümdüz git, sen de diğer tarafa git. Tamam. Ay uf, üşüdüm ya. Her yere afişleri astık. Ama görünürde kimse yok. Aynen, kimse yok görünürde. Ne için afiş attık ki? Çöpler görünüyor hala. Yani bu çöpleri hala toplamamışlar. Birazcık bekleyelim. Hadi ev, evimize gidelim. Aynen.
Bir gün sonra. Uf, hala çöpler toplanmamış. O zaman parti yapalım. Ya parti nasıl yapacağız? Kimse umursamıyor. Merhaba, sizin astığınız afişleri gördüm. Aslında size de hak veriyorum. Hiç kimse, hiç kimse bu çöpleri, hiç kimse bu çöpleri çöpe atmıyor. Biz de acaba, biz de acaba ne yapabilsek diye düşündük. Ama tüm çöpleri nasıl toplayacağız? Dört kişiyiz ancak. Ah, ben de sizin afişinizi gördüm. Hak veriyorum. Gerçekten mi? Evet, hak veriyorum. Ah, şimdi dörtten beşe geldik. Ben de hak veriyorum. Ne yani? Sadece iki kişi mi hak veriyor? Yok, başka kişi hak vermiyor. Hak verenlerde sadece iki kişi var. Hmm. Aslında evet, biz hak verenler yeri yapmıştık. E ne yapacağız? Tüm şehri nasıl bu, bu çöplükten kurtaracağız? Bilmem. Ay, ben de bilmem. Son yapacağımız iş ne yani? Benim parti işini mi yapacağız? Onu alakasız olarak söylemiştim. Neyse hadi afişleri asalım. Biz de yardım ederiz. <gasps> Bu kadar kalabalık olacağını düşünmemiştim çocuklar. Hazır mısınız? Tabii ki de hazırız. Evet, evet. Evet, tamam. Ben şimdi kam- şimdi ben kameraya hazırladım. Evet. Cum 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 cum. Cum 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 cum. Cum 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 cum. Cum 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 cum. Dum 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 bum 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 bum. Bum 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 bum. Çiçekler, ağaçlar, canlılar, dünyamız. Çöpleri toplayalım, çöpleri toplayalım, çöpleri toplayalım, çöpleri toplayalım, çöpleri toplayalım, çöpleri toplayalım.
Çöpleri yere atmayalım, atmayalım, atmayalım. Çöpleri yere atmayalım, atmayalım, atmayalım. Dünyamıza zarar vermeyelim, vermeyelim. Dünyamıza zarar vermeyelim, vermeyelim. Çöpleri çöp kutusuna atalım, atalım, atalım. Plastikse, metalse, camsa, kağıtsa hepsi ayrı bir geri dönüşme. Çöpleri yere atmayalım, dünyamızı koruyalım. Çöpleri toplayalım, toplayalım, toplayalım. Çöpleri toplayalım, çöpleri toplayalım. Dünyamıza zarar vermeyelim. Çöpleri toplayalım. Ağaçlar dikelim, dikelim, dikelim. Doğamıza, hayır, doğamıza zarar vermeyelim. Na na na, vermeyelim doğamıza zarar. Zarar. Doğamızı koruyalım. Çöplerden den den.